B T C Haber T V'den selamlar değerli izleyenler. Ben Emirhan Erdoğan. İstanbul Fintech Week'teki birlikteliğimiz devam ediyor ve yanımda Doktor Artunç Kocabalkan var. Artunç Bey merhabalar.
Merhaba efendim.
Ee, şimdi öncelikle e, buradaki standlara baktığımızda en çok dikkatimizi çekenlerden biri Black Swan oldu. Ee, bu YouTube kanalı ile ilgili, çünkü ekonomi eğlencelidir diye de bir mottoyu şu an görebiliyorum. Nedir bunun altını bir doldurabilir misiniz?
Evet. Ya e, biz esasında gençleri ve e, gençlerin yapabilecekleri işlerin güzelliğini anlatmak istiyoruz. E, yirmiden fazla genç arkadaş e, yarı profesyonel çalışıyor diyeyim. E, çünkü kendi işleri ya da e, okulları devam ederken burada finansal okuryazarlığı önce öğreniyorlar. E, ve piyasa profesyonelleriyle, hatta duayenleriyle e, fikir alışverişinde bulunup önce bir manşet yazmayı, haber yazmayı e, öğreniyorlar. Ardından da onları yayına kadar taşıyacak içerik üretmelerini istiyoruz. Yani bizim için önemli olan şey content, içerik üretimi. Çünkü Türkiye'de özellikle, dünyada da olmaya başladı. E, televizyonda her şeyden anlayan insanlar var. Ama hiçbir şeyden anlamayan insanlar da var. O yüzden biz içeriği çok önemsiyoruz. Gençleri çok önemsiyoruz. Ve onların hikayelerini, e, onların umutla Türkiye'ye ve dünyaya bakmalarını sağlayacak bir içerik üretmeye çalışıyoruz. Bu aynı zamanda bir fintech de projesi. Çünkü e, altyapımızla hem web sitesiyle hem YouTube'uyla hem sosyal medya kanallarıyla önce içerik üretmek, sonra da yatırım kararları verilirken finansal e, danışmanlık, financial consultancy tarafına gidecek bir e, A I üretmeye çalışıyoruz. Ama bu A I içerisinde en önemli nokta tabii o humor'ı söylemek. Yani Artunç Kocabalkan bir risk anlayışı var. Olaylara bir bakışı var. Hepimiz aynı haberlere bakıyoruz ama başka şeyler görüyoruz. Kendi gözümüzden finansı nasıl gördüğümüzü ve sizin gözünüzden de gördüğünüz o finansın risk yönetiminin nasıl bir portföye evrilmesi gerektiğine dair bir yapı oluşturmaya çalışıyoruz. Bizim hikayemiz çok kabaca ve çok kısaca böyle.
Nefis, elinize sağlık. Ee, ekonomi eğlencelidirden devam edeceğim. Her zaman o kadar eğlenceli olamayabiliyor. Çünkü bugün de işte gıda enflasyon rakamları açıklandı Türkiye'de. Ee, çok ciddi bir enflasyonla karşı karşıyayız ve e, önemli uzmanlar da önümüzdeki aylarda özellikle bunun çok can yakacağını söylüyorlar. Siz nasıl görüyorsunuz Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomiyi?
Ee, hani Demirel gibi cevap vereyim mi? <laughs> Yani öyle cevap vermeyeyim tabii. Hani e, ekonomi e, Türkiye'de çok kötü. Maalesef çok kötü. Bunun hani e, bencesi yok artık. Çünkü e, Türkiye'de de dünyada da bazı evrensel şeyler var. E, göstergeler var takip etmemiz gereken. Yani biz bir kahvede oturup Karşılıklı konuşmuyoruz. Burada insanlara bilgi veriyoruz. Bilgi verirken de bir şeyi refere almamız lazım. Referans almamız lazım. Bizim referansımız bilim, akıl, hukuk. Şimdi dolayısıyla ekonomi iyidir, kötüdür tartışması bitik bir şey yani. Bunu Mehmet Şimşek de söylüyor zaten. İrrasyonel politikalardan rasyonel politikalara gitmeliyiz diyor. Bugün bile tartıştığımız şey işte Sayın Cumhurbaşkanı Mehmet Şimşek'in arkasında mı değil mi konusu olmaktan öteye gitmemiz lazım. Türkiye'de ekonomi kötü. Türkiye'de gıda enflasyonu dünya ile kıyaslanmayacak şekilde kötü gidiyor ve kötü gitmeye de devam edecek. Çünkü bakın benim bir de ee, Gündem Gıda diye bir YouTube kanalı var. İçerik üretiyorum. Ee, sevgili Boğaziçi Üniversitesi'nden Gökhan Özertan ve e, Ali Ekber Yıldırım'la birlikte. Türkiye'de gıdanın, şu anda burada Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Hatice Hanım konuşuyor. Merkez Bankası gıda enflasyonunu ben doğduğum günden beri tartışıyor. Ben bankacılığa başladım doksan ikide, ondan beri tartışıyor. Hiçbir yere gelemedik biz daha. Çünkü ne yapılması gerektiğine dair bir sürü şey söyleniyor, hiçbiri yapılmıyor. Türkiye gıda enflasyonunda ve dünyada enflasyonda maalesef ilk beşte. Türkiye'de e, üretimden sofraya gelinceye kadar tarımın, hayvancılığın çok büyük problemleri var. Bu problemleri çözmeden Türkiye'de gıda enflasyonu düşmez. Çünkü Türkiye'de ne bir üretim planlaması yapılıyor, ne çiftçiye ve hayvancılığa gerçekten uzmanlaşma açısından bir destek veriliyor. Gıdayı önceliklediğiniz zaman onu çiftlikte, tarlada, üretimden e, sofraya gelinceye kadar hem arz güvenliğini sağlamanız lazım, hem de bir şekilde buradaki diğer maliyetleri ortadan kaldırmanız lazım. Enflasyon en büyük maliyet. Mazot, işçilik, e, gübre, bunların hepsi Türkiye'de ciddi maliyet. Dünyada gıda fiyatları düşüyor. Dünyada gıda fiyatları düşerken bizde yükseliyor. Çünkü enflasyon çıpası ortadan kalkmış durumda. Bir de şunu unutmayalım. Önümüzdeki günlerde ciddi bir e, kuraklık geliyor ve Türkiye'yi en fazla vuracak e, risklerden bir tanesi bu. Buna karşı bir hazırlığımız yok. Hele dünyada gıda fiyatları bu kuraklık dolayısıyla yükselirse bizde zaten yüksek olan fiyatlar çok daha yukarı gidebilir. Bence e, son yerel seçimlerden sonra en azından hükümetin isteyerek ya da istemeyerek ön plana çıkarması gereken en birinci risk gıda fiyatlarıdır. Çünkü Türkiye'de gıda güvenliği, arz güvenliğinden öteye bir yere doğru gidiyoruz. İnsanlar açlık sınırı altında yaşıyorlar. Ha hocam böyle bir ortamda ekonomi nasıl eğlencelidir diyorsunuz? Bakın Yemek, içmek gibi önemli şeylerden bir tanesi de insanın nefes almasıdır. Nefes almak ancak özgürlükle olur. İnsanlar özgür olmaları ve nefes alabilmeleri için siyasetçilerin, enflasyondan beslenenlerin, ee, bilmiyorum başka hukuksuzluklardan beslenenlerin onları mutsuz etmesine izin vermemeleri lazım. Ben mutlu başladığım bir güne gençlerle başlıyorum. Sonra Filistin'de, işte İsrail'de, şurada burada bu savaşı gördüğüm zaman insanlığımdan şüphe ediyorum. Ben nasıl mutlu olabilirim diye. Ama şunu unutmayalım. Her şeyimizi kaybedebiliriz. Gençlerimizi, özgürlüğümüzü ve mutluluğumuzu kimsenin elimizden almasına izin vermemeliyiz. O yüzden ekonomi eğlencelidir. Biz eğlenceli taraflarını anlatalım ama eğlenirken öğrenelim ve akılla, bilimle, hukukla hareket edelim. Bence doğrusu bu efendim.
Harika. E, adı geçtiği için söylüyorum. Hatice Karahan'a biz de e, bir röportaj talebinde bulunmuştuk ama kabul etmedi Merkez Bankası Başkan Yardımcısı. Aslında bu konuları onunla da konuşmak isterdim. E, ilk ağızdan, yetkili bir ağızdan bir şeyler duymak isterdim şahsen. Sesli not olarak bunu burada düşmüş olayım. Son olarak da konumuza gelelim. E, hem bizim BtcHaber T V izleyenlerinin konusuna hem de İstanbul Fintech Week'teki ilk gün Web üçe ayrıldı tamamen. Siz bu konuyu nasıl görüyorsunuz? Yani Bitcoin işte halving'i de yaklaşıyor. Gerçekten geleceğin para birimi diyebiliyor musunuz? Bu konuda bir heyecanınız var mı? E, Web üçü nasıl görüyorsunuz? O anlamda da bir değerlendirmenizi rica edeceğim.
Şimdi bir kere gençlerin ilgi duyduğu bir şeye ilgi duymamak bir babanın ya da bir yetişkinin yapacağı en büyük yanlıştır. Gençleri anlamak lazım. Gençlerin nerelere yöneldiğini görüp onlara empati kurmak lazım. Çünkü biz onların önünde yol açıcı olmalıyız, engelleyici olmamalıyız. Bu bir. Kripto ile ilgili, Bitcoin ile ilgili bizim gibi eski kuşağın çok önemli kısıtları var. Çünkü bu kısıtlar içerisinde o underlying asset dediğimiz altında ne olduğu konusunu anlayamamak bizim belki yanlışımız. Ama burada ciddi bir hype var. E, bu hype'ı değerlendirmek gerekiyor. Bunu sadece bir yatırım yapma açısından görmek çok büyük yanlış olur. E, aynı şekilde finansal teknolojileri sadece ödeme sistemleri olarak görmek de büyük yanlış olur. Finans, teknoloji bir araya geldiğinde açamayacağı hiçbir kapı yok. O yüzden Web üç konusunda ben hep e, şunu söylüyorum. Biz bir şeyi konuşmaya başladıysak geç kaldık. O çünkü yapılmış şeyler onlar. İleriye giden şeyler. Biz Web dört, Web beş ne olur onu konuştuğumuz zaman anca e, bir adım ileri gitmiş olacağız. Çünkü e, şu noktada e, biraz önce söylediğiniz dijital para mevzu artık hani bir science fiction'dan çıktı ortaya. Şimdi bugün dünyada savaşların bir tane nedeni var. Amerikan dolarının rezerv para özelliğinin tartışılıp tartışılmaması konusu. Covid çıktıktan sonra swap hatlarını açın diyerek Amerika'ya yalvaran bir sürü ekonomi gördük. Biz de onlardan bir tanesiydik. Şimdi görüyoruz ki Covid sonrasında inanılmaz şekilde Amerikan doları tekrar daha fazla kullanılır hale geldi dünyada. Bu çok sürdürülebilir değil. Çünkü Ee, Çin, Hindistan, Rusya gibi ülkeler daha fazla ticaret ve daha büyük ticaretle birlikte kendi para birimlerine dönmek istiyorlar. Burada Amerika'nın üzerine gelen bu okları çevirip başka bir şey ortaya koyması lazım. O da bence dijital para mevzu. Nasıl Birleşmiş Milletler'de dünyayı yöneten beş varsa o beş bir noktadan sonra bence finansal sektöründe yönetimini ele geçirmek istiyor. Bu bir arayüzle, Bitcoin'le, dijital parayla olup bir marketingle başka bir yere mi gidecek? Yoksa bunu fark eden gençler, hayır biz o eski yönetim tarzına karşı duracağız ve daha fazla demokrasi, no friction, işlem maliyeti yok, merkeziyetsizlik var diyerek gerçekten o demokrasi hikayesini bir ütopyadan gerçekliğe çevirebilecek mi? Bence buna bakmak lazım. Bakın, özgürlüğün en büyük anahtarı finansta ve teknolojide. Çünkü hangi girişimi yaparsanız yapın bugün teknolojiyle birlikte hep saplandıkları bir yer var: para, finansa ulaşım. Ama doğru projeleri finansal teknolojilerle birleştirdiğiniz zaman artık bence finansa ulaşmak çok kolay. O yüzden ben kriptoyu da, e, Web üçü de, Metaverse dahil hikayelerin de hepsinin geleceğin yapılanmasında çok önemli birer Hollywood filmi olduğunu düşünüyorum. Bunu bir film ya da hikaye olması manasında negatif anlamamalısınız. Orada anlatılanlar nasıl Matrix'in son sahnesinde rakamlar akıyor ve anlıyorsunuz ne olduğunu. Bugün teknolojiye, finansa bakanlar geleceğin ne olduğunu görüyorlar. Bakalım ama görmek için bakalım. Sadece eleştirmek için değil diye düşünüyorum ben.
Harika. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyenler, Btc Haber T V'den şimdilik bu kadar. Bizi takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.